Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den muhteşem paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Erkenci Kuş dizisinin güzel partnerleri, başarılı partnerlerinin özel hayatlarından sevgilileriyle olan güzel paylaşımlarını ve iş hayatlarından gelen en güzel karelerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım çiftimizin güzel karelerini siz de beğenirsiniz. İyi seyirler.